Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Çamlıhemşin'deyiz. Ee, geçen sene şu karşıdaki köprüden çekim yaparak bu yol Palovit'e, Elevit'e gidiyordu. Zilkale'ye gidiyordu. Ee, bu yıl ise Ayder'e gideceğiz arkadaşlar. Ayder Milli Parkı'na bu yıl üzerinden devam edeceğiz. Bütün her yer dolu arabalar, kaldırımlar bile dolu.
Şöyle bura, şu taş, şu taştan bindim ben. Görüyor musun? Orada değilse o. Fiyatları sorduk. yedi yüz sekiz yüz ile bin beş yüz arası diyor. Şu karşıdaki odalar, çadır kurma şansları var.
Madem boş oda.
Bu kısım ücretsizmiş. Şu taraf ücretliymiş. Ee, mısır var, bal var. Duman bastırınca tam bir yayla oluyor. Normal Ayder'den biraz daha yukarıda bir yer burası. Gezmeye devam edelim.
Ben özledim yarimi, ağlasam
Tamam kadar.
Oy dumanlar, dumanlar, hep dağlar
Hacı Hacı'yı Mekke'de bulurmuş. Biz de bu dağlarda gezerken kırk iki plakayı görünce hemen geri geldik. Ve e, kimlermiş, nereden gelip nereye gidiyorlarmış, ne kadar buradalarmış bir e, tanışalım abilerle dedik. Selamünaleyküm Konyalılar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Vallahi şu kırk ikiyi böyle küçücük gördüm. Şunu fark etmemiştim.
Sandalyeden nasıl gördün?
Ha, sandalyeden kırk ikiyi gördüm. Ben şunu fark etmedim de şunu fark etmiştim. Dedim gel şurada Konyalılarla bir tanışalım dedik.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sizi minicik tanısak.
Konya Hadim Eğisli'den Zeki Akçay.
O
Merhaba.
Mehmet Büyük Gökmen Sille.
Sillelisiniz.
Silleli.
Peki e, karavanla e, siz hanginiz daha uzun süredir ilgili, ilgileniyor?
Hemen hemen aynı ya.
Aynı beraber başladınız. Nereden gelip nereye gideceksiniz? Planınız ne?
Konya,
Konya'dan çıktık.
Evet.
Karadeniz böyle turunu yapıp böyle yavaş yavaş Samsun üzeri Konya'ya gideceğiz.
Maşallah.
Gelirken Sivas üzeri geldik.
Evet.
Ee, Kayseri, Sivas, Gümüşhane, Zara vaziyette öyle geldik buraya.
Nevşehir, Ürgüp, Göreme, Gümüşhane.
Hmm, evet, şeyden gelmişsiniz, iç tarafından gelmişsiniz.
Evet. İç taraftan geldik. Arkadaşlığımız da bundan iki ay önce Karaağaç Kızıldağ'da orada tanıştık da yani bir geçmişimiz yok tanışmakta.
Ha.
Ondan sonra böyle bir, bu telefon açtı. Dedi böyle böyle gidelim mi? Gidelim. Hadi çıktık.
Maşallah.
Ee, Salı günü çıktık e, Konya'dan. İşte gayrı ne zaman dönersek döneceğiz. Yalnız karavan farklı bir şeymiş. Güzel bir şey. Yani tavsiye ederim. Mükemmel bir şey. Ev, e, ev sırtında. Nereyi beğendin oraya.
Ne güzel. Kaplumbağa gibi değil mi?
Hiç zorluk yaşamadık. Daha elektriğimiz kesilmedi bizim.
Maşallah. Peki kendiniz mi yaptınız bunu?
Her şey var.
Firmalara mı yaptırdınız?
Şimdi e, Zeki kardeş kendisi yaptı. Ben yaptırdım.
Ha.
B. Gökmen karavan var. Aynı zamanda benim de Bilanay'dı. Ben onlara yaptırdım. Gayet de memnunum. İyi. Yalnız şöyle bir şey var. Yani alışkanlık, insanlar bol yere alıştı ya. Bu dar alanda çok şey istiyor.
<laughs>
Yani biraz alan dar olduğu için bazı şeylerde kısıtlamalar oluyor.
Peki çok teşekkür ederim.
Başlayacağız.
İsmini falan belirlediniz mi?
Yok, şu anda daha belli değil.
Peki Egisteli hemşerimiz inşallah dönüştürünce belki gelecek sene biz size yaptırırız.
Esas, esas mesleğim marangoz mobilya üzerine.
O tamam, zaten uyur, uyar yani.
Onun için. Bu da ilk acemiliğimiz oldu. Buradaki hataları gördük.
Şimdi de karavancılık nasıl olur? Karavana ne ihtiyaç?
Hataları demeyelim de
Hata
Heh.
eksikleri gördük diye.
Evet.
eksiklerini daha ne yapabiliriz? Onları şu anda keşfediyoruz. İnşallah yaptığımız karavanlar daha güzel olur.
Peki çok teşekkür ederim.
Mesela karavanda en büyük problem su.
Su tankını büyük mü yapacaksın?
Mesela benim iki yüz litre temiz su, iki yüz litre de atık su var. Öyle evdeki gibi bol kullanırsan susuz kalırsın.
Ha, az kullanacaksın.
Ha, dikkatli kullanacaksın.
Tasarruflu. Hmm.
Bulduğun her çeşmede doldurman gerekiyor yani.
Doldurman gerekiyor.
Karadeniz'de zaten o sorun yok. Su sorunu.
Evet.
Her yerde yok. Yani gidip petrol doldur ondan.
Ha. Evet, değil mi? Doğru. Böyle vedalaşıp yolumuza devam ediyoruz. Hedefimiz burada.
Oy benim sevdiceğim, oy olur mu böyle keder? Oy benim sevdiceğim, oy olur mu böyle keder? O sürmene yaylası, on beş motora bedel. O sürmene yaylası, pazara, ben pazarda
Ayder'in tepesine bir de halı saha yapmışlar. Ne işe yarayacaksa. Sanki üç kişiyi, hatta bir değil iki tane yapmışlar.
senin tadını
O kadar çok araç var ki turlar, kaldırımlar her yer dolu.
Yarın yayla yolunda yumurta soydu. Yarın yayla yolunda yumurta soydu.
Gönder. Gönder. Abi sen hemen gönder.